İşte bu oyuna da geldim. Ulala, benim yanımda gitar çalır kanka. Ah evet. Bu sevimli Cyber Barman olarak oynuyorum. Ayrıca ona bir skin verildi ve Clash of Clans'tan bir sihirbaz gibi sanki. Nerede kaldı bu kanka? Gel buraya birebir. Muski'ye karşı Magic. Fireball, fire, f f f f f f f f. Öldü. Ama ben de öldüm. Anlamıyorum. Burası Brawl Stars mı yoksa Guitar Stars? Burası sanki savaş oyunu yok. Gitar çalma oyunu ya. Yok, gitar çalmış. Öldürdü onu. Gel buraya, ben seni öldüreyim. Güzel bir musiki çalmıştı o. Öyle. Kankamı öldürdün ya. Yok ama kim osurdu burada? Eminim çok kötü kokuyor. Yalnız biz kaldık yüreğim. Çık buraya görüm seni. İşte buldum. Görüyorum seni kanka. Kanka görüyorum seni.
A few moments later.
Sol tarafa geçeyim ya. Aa, buraya geliyor. Pekala, şimdi seni bitireceğim. Bitiri bitirici bitireyim. Kanka Türk dilini öğreniyorum. He, öyle. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama nereyse gidiyorum. Oo, merhaba kanka. Ben seni öldüreceğim ama yok, öldürmeyeceğim. Ben e, box falan sevmediğim için gideyim buradan. Dur, dur. O benim bokslarım iyiydi. <laughs>
Ben seni öldüreceğim.
Bu benimki değil. Yok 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 yok, etraftan yok. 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 <laughs> Anne. Bu benim sandıklarım. Kimseye vermeyeceğim. Kimseye vermeyeceğim. Beni.
Yine mi kimse osurdu burada? Terbiyeleri yok buranın. Oranın kokusu çok kötü ama götürmeliyim. Götürdü. Koş, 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 koş. Öyle. Oh, merhaba. Um, beni öldürmeni istemiyorum. Bana dokunma. Tamam, duralım. İşte benden basketçi olmaz. Bir bire kaldık. Hayır, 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 beni öldürme. Yaşamak istiyorum. Lütfen, lütfen. Amına koyayım. Ben bu moda girdim ya ama sandıkların bile olmadığı ortaya çıktı ve ama böyle yaşamak istemiyorum. Sandıklarım nerede? Sandıklarım. Boksların burada olmadığı için çok kızgınım.
O yüzden ölün.
Şerefsizler. Değme bana. Siktir. Öldürdüm. Seni öldüreyim mi? Gel buraya, öldüreyim. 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 Öldürdüm. <laughs> Nişan alabilmiyorum. <laughs> Evet, öyle kazandık. M V P ben değilim. Neden? Ben bu oyunun ritmini anladım. Dürü. Öyle biri var. Yok ama benim kilimi çaldı. Yok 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 yok, oraya girmemeliydim.
Yine mi? Of. Aynı kişi killerimi çalıyor. Birini öldürdüm. E yok yok yok, çok sus burada. Ben yalnız kaldım. Yok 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 yok. Nereye gidiyorum? Yine. Aynı kişi kilimi çalıyor. Öldüm? Yok. <laughs> Bu ne mermiler ya? Öyle şey olur mu hiç? Öldüm ama öldürdüm. Öyle ya öyle. Evet. Oyun sonu ölmeliyim. Evet. Amına koyayım. Yine M V P ben değilim. Bu şerefsiz benim killerimi çalıp. İşte futbol oynama zamanı. Ah, ne yapıyorum? Hay ananı. Oyun yeni başlandı. Öldüm. Ne yapıyorum? Brawl Stars'ta futbol oynuyorum. Bu nasıl oldu? Aa, top bende. Top bende. Aa, nereye gitmeliyim? Bilmiyorum ama nereye gitmeliyim. Nereye gitmeliyim?
وتعود في منتصف الملعب مختاريان ماشي وين تقدم في الامام وتمريره للاسمر مارسيال داخل منطقة الجزاء.
Ben Ronaldo'nun kendisini geçtim ya. Hayır, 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 hayır. Yok, geçmedim. Ronaldo'nu geçmedim. Yok ama yeni mi? Bu maşavayı beni becerdiler. Öl. Sokuma. Yeni mi? Yeni mi? Yeni mi? Yok, yok. Aslında ben çok güzel ve profesyonelce öyle biliyorum. Yani.
Çok güzel, top bende. Koş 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 koş. O tarafa yok. Bu tarafa koş. Ya. <laughs> Aa. Abi kafama vurdun. Yok yok, nereye? Dıvı dıhı vurdu. Bize gol. Hay ananı, sizi bitireceğim. Sizi bitireceğim. Çok güzel. Koş kardeşim, koş. Koş. Öyle maç bitti. Ro, Ro, Robzi gol attı ve yine M V P bin değilim. Her zamanki gibi bir sonraki videomun sonu geldi. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizinle Brawl Narry ve Narry Stars vardı. Herkese iyi akşamlar.